Hepinize merhaba arkadaşlar. Titan Quest iki oyunumuzun ikinci bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar, biz bugün bir gezmeye gittik. Bakın ne aldık. Labubu. Şuradan Protein Village. Bu benim olduğum yer galiba. Home. Nasıl şimdi? Işından diyelim. Ha, burası en baş. Ben daha demin neredeydim? Buradaydım. Işınlan. Başlayalım. <laughs> Ne oluyor? Arkadaşlar hatırlıyorsanız birinci bölümde orada savaş yapmıştık. Savaşmıştık. Şurada yılan mı vardı? Aha evet, yılan varmış. Arkadaşlar biz bunu fark etmiş miydik? Yoksa ben yeni mi görüyorum? Yoksa ben mi hatırlamıyorum? Şurada bir yer var galiba. Burada bir yer varmış da. Bakın. Dur bakayım. Sanki şuradan bir şey yap yapacaktım. Bir şey çıktı ama. Domuzlara saldırıyoruz. Saldırıyoruz. D'ye bas. Unutuyorum her oyunda. Arkadaşlar. Bunda diğer videomda başka bir oyun mu oynayayım? Yoksa ha, bu oyunun üçüncü bölümünü mü çekeyim? Yorumlara yazın. Şurada yılanlar var. Bir çakacağım. Gizlenmiş lan. Görmedim. Yeni bir şey çıktı. Al. En baş şuna şal. Şuna, şuna, şu. Şu. Konuşmayı unuttum. Ya şu yeşilden nefret ediyorum bak. Zehirliyor ya. Şuna bari uzaktan zehir atamıyor. Sinir oluyorum. Bana neler çıktı? Aha bak.
Allah saldırıyorsunuz saldırıyorsunuz ölüyorsunuz ha. otuz altı, yirmi, yirmi beş, otuz altı, yirmi beş. Takalım. Kapalı otuz bir, otuz yedi, otuz bir. Nereye gidiyorum? Hatırlıyorsanız diğer iki bölümde buraya gitmiştik. Yani eski bölümde gitmiştik. Bir daha gitmeye gerek yok. Kamera çekiyordur inşallah. Şuradan atla. Birinci bölümde şurada bir şey var. Bir yer vardı. Ama vuramıyorum bir türlü. Evet, buradaydı. Seviye beş oldum. Bakın arkadaşlar, yorumlara bakacağım. Başka bir şey mi çekeyim yoksa bu oyuna devam edeyim mi diye bakacağım yorumlara. Lütfen yorumlara yazın. Biz ikinci gücü almış mıydık? Almışız. Bu taraftan. Şuradan şöyle bir yerden çıkacaklar. Bu benim seçtiğim özellik aralarından en güçlü olan galiba. Yay yine. Artık şu yaylardan çıkmasını istemiyorum.
Aha. otuz yedi, kırk dört, on sekiz, yirmi altı, altı, on beş, yirmi iki, altı. Bu daha iyi. Arkadaşlar, hani bu biz birinci, yani bu oyunun birinci bölümünde bir tane üstümüzden kuş uçmuştu ya. O kuşla bence bir yerde savaşacağız. Ben öyle düşünüyorum. Şuradan şunu da alalım. Buradan bir yere gidilmiyor diyecektim galiba. Gidiliyormuş da. Ha. Arkadaşlar bayağı bir şey çıktı. Oo. Şunlardan bir de şu çıktı. Altın çıkıyor. Ee, burada hiçbir şey yok. Ne yapacağım ben? Şurada gidebileceğim başka bir yer var. Gitmediğim yerlerde de zaten yaratıklar çıkıyor.
kırk yedi mi? Bana ne çıktı? kırk yedi, otuz altı, yirmi dört, yirmi dört, otuz bir. Oha oğlum. Bu bayağı fazlaymış. Koruması da çok iyi. Hem şurada şunu kaçırıyorduk.
That's not possible.
Enfa, enva, en, tövbe. Envanter dolu. Portal var iyi ki de. İyi ki de portal var. Işınlan. Satalım. Üstümüzdeki her şeyi satmayalım ama. Takas. Bu arada shift'e basılı tutup bunları direkt satabiliyoruz. Kilitli olanları satmayacağız. Ama bazılarını satalım. yirmi beş, yirmi altı kalsın. Bunlar kalsın. Şöyle bir sıralama yapalım. Ya da direkt şöyle şöyle koyalım işte. Arkadaşlar niye böyle yaptım? Böyle mi olsun yoksa böyle mi? Şöyle doluyor, şuraları da koyarız. on altı on sekiz, on altı on sekiz aynı silah. Yine on altı on sekiz. Burada hep aynı şeyler çıkıyor galiba. Ha. Arkadaşlar bunlar bizim tüccara sattıklarımız. Bu bende açık değil. on iki, on yedi, altı, on altı, on, on sekiz. Yani ben yer, ben bir yerden bulurum. Gerek yok. Yine portala gidelim. Portal, portal, portal. Benim gitmem gereken yer neresiydi? Şuraya mı?
Şuraya bir gideyim. Evet. Arkadaşlar. Onlar yeniden gelmiş midir? Yok, gelmemiş. Ha, ben bir şu yayı alacaktım. Toplayıp toplayıp satıyoruz. Ha, bunlar kim? Sık sık. Kafalara sık. Şuraya gidemiyormuşum ya. Gidebilseydim gidecektim.
Not enough energy.
Bir dakika. M beş oradan değil de şuradan bir gidelim.
Need more energy.
Al. I. kırk dört, kırk dört, bir şey, yirmi, otuz sekiz, yirmi beş, on dokuz, on dokuz, yirmi sekiz, on üç, on üç, yirmi iki. Üstümdeki daha iyi gibi. O bendeki niye her şey kapalı? Kapalı, kapalı, kapalı ikide bir. Buradan ne çıktı? Asıl buradan ne çıkacak?
Not enough energy.
Alayım, satarız. Onu da satarız. Onu da satarız. Satarız, evet. Yaparız, onu da yaparız. Uzaktan vuranları da zaten uzaktan indirebiliyorum. Kontrolleri unuttum bir anda. Tek attım.
Not enough energy.
otuz yedi şundan çıktı.
Bunlar şöyle. Aa, adam gelecekmiş. Öleceğim, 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 öleceğim. Kaç kaç. Dur dur. Uzaktan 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 uzaktan. Kaç. Ah be. Arkadaşlar tam yapıyorduk. Arkadaşlar sence şu şapkayı takayım mı takmayayım mı? Takayım ya. Bir dakika. Tamam mı? Güzel durdu mu? Tamam. Şuradan Alperen öldüğüm yer ışından. Aha. Oraya değil buraya vuracaksın. Oh, puh. Al. Al. Lan daha bitmediniz mi? Öldüm, yine öldüm. Allah Allah. Ne lan bunlar böyle? Evet, evet. Işınlan. Ne oluyor lan burada? Ne yapıyorsunuz siz? Ayin mi yapıyorsunuz? Olacak bir şey yok. Aşağı inelim desek aşağı da inilmiyor. Demek ki yanlış yol.
Not yet.
Bu taraftan değilmiş, bu taraftan. Şurada bir yol var. O taraftan gidelim. Şu taraf nereye gidiyor acaba? Neyse. Az çok biliyorum gibi.
Ya sık şuna sık. Tam onu almaya giderken birisi bana saldıracak değil mi? Olmadı. Demiştim. Sık sık. Şuna sık.
Need more energy.
Vur şuna. Oh be. Can doldurdum.
Not enough energy.
E burada yine aynı yapıyor bunlar. Bir dakika. Bir dakika dur. Ha. Kobraymış. Kaç. Oğlum bak. Yeter lan. Teşkilat mısınız oğlum siz? Lan kaç kaç. Teşkilat mısınız oğlum siz? Canımı doldurmuştum. Ne ara öldüm. Neyse ben onların... Anladınız siz. Alperen. Evet arkadaşlar, bugün A S M R yapıyoruz. Dur lan, saldırma. Tam da bu bugün. Arkadaşlar bir dakika. Hala yapılmıyor ya. Ne zaman yapacağım ben bunu? Savaş. Oh, şunu da açtım.
Oyunu niye durduruyorsun? Kaç. Ee, arkadaşlar. Burada video... Ne yapıyorsun lan sen? Hı? Çıldıracağım ha. Ne diyorsun? Arkadaşlar burada videoyu bitirelim. Ee, bitirmek yok. Devam. Oğlum ne saldırıyorsunuz ya? Ne oluyor ya? Bir, son, iki, üç, dört. Kaç kaç kaç. Öldüm. Bıktım. Bıktım, tamam mı? Tamam bıktım. Tamam. Burada ölmek senin kaderin yok. Kaderinde kader kader ne boksa. Haydi bay bay, abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.